Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorum, öncelikle bugün demeden önce şunu söyleyeyim. Neredeyse iki haftadır video atmıyorum. Yani arkadaşlar hani ben geçen sene biliyorsunuz ki bu video ayarlarını çok iyi yapıyordum. Her gün neredeyse kanalıma iki üç video atıyordum. Peki ben niçin bu yıl böyle biraz aksatıyorum? Hani ondan bahsedeceğim. Öncelikle benim kanalımı izleyenler görmüştür. Zaten yazıyor haftada iki video diye. Peki ben niye haftada iki video atamıyorum da neredeyse hani bir iki hafta sonra anca video atabiliyorum? Hemen size bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle ben en son videomu iki hafta önce attım. Ondan sonra işte araya bayram falan girdi. Tam video çekecektim. Kameranın şarjı bitti arkadaşlar. Ve e, video yükleyecek zamanım olmadı. Ondan sonra tekrar kamerayı şarja doldurdum. Gene video çektim. Aklıma bir konu geldi. Ama dediğim gibi o sırada işin içine başka bir iş karıştı. Ben ya bu sebepten ben de arkadaşlar mecburen işte e, e, o <laughs> video öyle kaldı yani. Mecburen videoyu terk etmek zorunda kaldım ve size bu sebepten dolayı video atamıyordum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Tekrardan çok özür dilerim. Ve dediğim gibi bu bir daha ol-, olmayacak diyebilirim size. Yani oldurmamaya çalışacağım. Çünkü hani atıyorum video çekerken mesela bir işim çıktığı zaman biraz daha erteleyeceğim. Hani videoya devam edeceğim. Ve bunu asla unutmayın arkadaşlar. Çekici ya çekecek konu bulamıyorum. Ya da işte o s-, video çekerken işin içine başka iş karışıyor veya bir yere gidiyoruz hani böyle gezmeye falan. İş karışıyor arkadaşlar. Ondan sonra üçüncü olarak ne diyebilirim? Yani bazen işte arkadaşlar yorgun olduğum günler oluyor. O günler video zaten çekemiyorum. Ya bu bir de bayram girdi araya. Bayramda büyüklerimi ziyaret etmeye gittim. Bu yüzden arkadaşlar neredeyse iki haftadır, e, kanala video gelmiyordu. Dediğim gibi Sarper Games'i <laughs> de video atamıyorum. Ama bu videoyu attıktan sonra muhtemelen yarın veya bugün gene arkadaşlar video atacağım oraya da. Ne videosu çeksem diye düşünüyordum. Muhtemelen, e, Minecraft'ın Skywars videosu çekerim diye düşünüyorum. Çünkü Minecraft Skywars videoları seversiniz diye e, düşünüyorum. Bir de arkadaşlar ek olarak. Neyse, e, bu video bu kadar. Kısa bir video, konuşma videosu aynı zamanda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Tüm, e, büyüklerimizin, e, tabii elinden öpemiyorum çünkü arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüs var. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, bu arada, e, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Şu koronavirüs galiba inşallah olmaz, gene yükselmeye başlamış diye biliyorum da inşallah öyle bir şey yoktur. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Sarper Games'e de abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu kanala da olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Evet, tabii paylaşmak size kalmış bir şey. Paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Sarper Vlogs.